Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bina dersimizde tabloyu işliyorduk. Üçüncü bölümde Rubai mücerredi işlemiştik. Rubai dört harfliydi. Mücerred kendisinde ilave olmayan demekti. Onun vezni fealele yufealulu fealeten ve fi'lalen idi. Mevzunu dahrece, yudahricu dahreceten ve dihracen. Bu tek baptır. Rubai mücerred tek baptır. Buna katılan şimdi dahrece, bunun mevzunu dahrece. Dahrece. Rubai mücerredin mevzunu dahrecedir. Buna katılan bir, iki, üç, dört, beş, altı bab var. Yani el mülhakı tedahrece. Tedahrece, dahrece, dahrece babına katılanlar. Yani şu rubai mücerred dört harfi de asıl harftir. Dahrece. Hepsi asıl harfleridir. Bundan sonra buna katılan altı tane bab var. Bunların katılması şu mastardan oluyor. Bu okuyacağımız fiillerin mastarları şu dahreceten vezne benziyor. Bakın gelecek şimdi havkaleten, beytareten, cehvereten, dahreceten mastarından benziyor. Ama bunun aslı üç harflidir. Hakaledir bu. Bu betaredir. Bu ceheredir. Bu aseredir. Bu ceher, ceheredir. Selkadır. Evet. Burada şimdi Rubai mücerredi gördük, anladık ki dört harfin dördü de kendi asli harfleridir. Bunun üzerine mastarından katılanlar var. Ondan sonra ileride Rubai mezid diyeceğimiz Rubai'nin üzerine ziyade edilen üç tane bab var. İki nevidir. Bu derste bunu göreceğiz inşallah. Fev'ale yufev'ilu fev'aleten ve fi'alen. Mevzunu havkale yuhavkilu havkaleten ve hikalen. Havkaleten, dahreceten. Bak benziyor. Bunun aslı hakaleydi. İkinci bab fey'ale. Bak birinci bab fasile vav arasında bir aynı arasında bir vav. İkinci de fasile aynı arasında bir ya geliyor. Fey'ale yüfey'ilu fey'aleten ve fi'alen. Yüfey'ilu olacak bu. Yüfey'ilu fey'aleten ve fi'alen. Beytara yübeytiru beytareten ve bitaren. Beytareten dahrecene benziyor. Fa'yele. Şimdi şey fa'vele vav nereye geçti? Aynla lam arasına geçti. Fa'vele yufa'vilu fa'veleten ve fi'valen. Cehvere yücehviru cehvereten ve cihvaren.
Evet. Sonra fa'yele Y harfi geldi bu sefer aynı lam arasına. Fa'yele yufa'yilu fa'yeleten ve fi'yalen asyere yuasyiru asyereten ve isyaren. Evet. Bundan sonra fa'lele yufa'lilu fa'leleten ve fi'lalen. Aynı yukarıdaki Yoruba mücerrede benziyor ama onun gibi değil. Cehvere demiş. Bu cehvere değil, bu celbebedir. Bu celbebe olması lazım çünkü sondaki harf tekrar çek. Celbebe olması lazım burası. Cehvere demiş. Yanlışı. Celbebe, yücelbibu, celbebeten ve cilbaben. Sondaki ba tekrar ediyor. Bak celbebe, celebeydi. Celbebe oldu. Bu aslında taharece dört harfi de kendi harfidir. Ziyadelik yoktur. Burada ise fealede sondaki lam tekrardır. Feala, yufali, fealiyeten ve filaen, selka, yüselki, selkaten ve silkae. Fiiller bunlar. Bina yapılışı yani okunuş alameti burada havkale babında havkale babında arada vav var. Aslı hakaleydi. Bi ziyadetil vav benel fa vel ayn. Burada diyor ki vav gelmiş. Nereye? Aynla fa'sı arasında. Fa'sı bu, aynı bu. İkisinin arasında vav gelmiş. Bunun binası lil lazım fakat. Sadece lazım için diyor. Havkale Zeydun. Evet. Zeyd düşük oldu. Bu düşüklük, alçaklık kendisine kalmış oldu. Müteaddisi yok bunun. Geri geliyoruz. Beytara, beyturu, beytaratı ve bitara. İkinci bab. Burada y var artırılan. Biziyatil ya'i beynel fa vel ayn. Fası ile ayn arasına bir ya geliyor. İşte gördüğünüz gibi betaraydı. Araya y gelmiş. Bu şekilde ne yapılıyor? Türetiliyor. Çoğaltılıyor. Sarf ilmi demek ne yapıyor? Babları çoğaltıyor. Bu da sadece müteaddi için demiş. Burada. Misal Beytara Zeydünil kaleme. Beytara Zeydün el kaleme. Beytara yardı. Bak burada ne? E yani şakkahu. Onu yardı. Beytara yardı. Zeydün Zeyd neyi? El kaleme kalemi yardı. Yani kalemi ortadan ikiye yardı. Baytar hayvanın derisini yarar ya. Üçüncüsü cehvere demiş buraya ama bu neydi? Vav. Bunun cehvere vav var burada bak. Bu vav nerede? Yukarıdakinde fasıl aynı arasındaydı. Burada ise aynı ile lam arasındadır. Şimdi onu söylüyor. Bir ziyadetil vav, bir ziyadetil vav beynel ayn ve lam. Aynı ile lam arasında aynel fiilhe, lam ve fil lam, vav arasına vav girmiş. Cevher, cehvere. Bir tadidin fakat müteaddilik içinde sadece cehvere Zeydünül Kur'an'a. Zeyd cehvere aşikar okudu. Zeydün Zeyd neyi? El Kur'an'ı Kur'an'ı. Kur'an'ı cehri aşikar okudu. Sesli okudu.
Sonra as yere yuasiru asyerete asyaren. Burada da ne oldu? Y var. Demin vav'ın yerine Y geldi. Yani aynel fiil, lamel fiil arasında bir ya geldi. Zaten burada söylüyor onu. Bi ziyadil ya'i beynel fa vel ayn. Fas beynel ayn ve lam. Ayn ve lam arasına ortadaki harf aynel fiili, lamel fiil sondaki ikisinin arasına ya geldi. Bunun da binası lil lazım fakat diyor. Az yere Zeydün. Zeyd kaydı. Kaydı düştü kendi kendine kaldı olay. Sonra cehvere demiş. Burada bu yanlış. Celbebe. Zaten misalde celbebe diyor. Burasının değişmesi lazım. Tabi biz bunu hazır bulduğumuz için böyle yaptık. Bu arada da yani yanlışımızı da düzeltiyoruz. Kitaplarda böyle baskı hataları olabilir. Onlar okutanlar onlar düzeltir. Yani celbebe, yücelbebe, celbebete ve cilbaben nasıl bu meydana gelmiş? Bi ziyadeti harfin vadin min cinsi lami fiili fi ahiri. Kelimenin sonuna ahiri sonuna lam cinsinden bir harf, yani şuradaki kelime celbebe. Şuraya gelelim. Şöyle alalım bunu, şöyle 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 şöyle. Celbebe. Celebeydi. Celebeydi. Sondaki harf ne yaptı? Tekrar etti. Celbebe oldu. Bu müteaddilik içindir. Müteaddi demiş. Müteaddi. Celbebe Zeydün el cilbabe. Celbebe giyindi. Zeyd, Zeyd neyi? El cilbabe. Cilbabı. Çarşafı, örtüyü giyindi. Tabi bu erkek temsil demiş ki yani fitne olmasın diye. Demek ki örtüyü üzerine bürüdü müteaddi. Celbebe. Burası celbebe olacak. Sonra ne kaldı? Selka. Yüselki selkayetten ve silkaen. Burada ne var? Sonda bir ziyadeliya fi ahiri. Sonunda bir ya ziyadesi var. Bakın. Seleka, selka. Lazım için diyor. Selka zeydün. Selka zeydün. Ne demek ey yani? Name ala kafa. Kafa ense demektir. Ensesi üzerine yattı. Sırt üstü yattı. Selka zeydün. Zeyd sırt üstü yattı. Bunlar neydi şimdi? Alt tane iki, dört, altı bab. El mülhakı dahrece. Dahrece yani şu rubai mücerret dahrece mastarından katılıyor. Mülhak katılmak demektir. Mastarlara benziyor. Havkaleten, beytareten, cehvereten, asyereten, e, celbebeten, selkayeten gibi. Şimdi bu rubai mücerret bir baptı. Rubai'nin üzerine, o dörtlünün üzerine artırılan iki bab var. Limezidir rubai. Rubai üzerine ziyade edilen iki, iki nevi var. Üç bab iki nevi. Birinci nevi tek baptır. İkinci nevi iki baptır.
Tefa'lele. Tefa'lele ne oldu burada? Fa'lelenin üzerine bir T artırıldı. E, tefa'lelu, tefa'lülen mevzun tedahrece. Bak ne oldu? Dahrece, tedahrece oldu. Rubai mezid. Beş harfli oldu. E tedahracu, tedahrucen nasıl yapıldı bu söylüyor? Bi ziyadeti ta'i fi evvelihi. Evveline bir ta geldi. Dahrecenin evveline ta geldi. Ne oldu? Tedahrece oldu. Niçin oldu bu? Lil mutavatı. O T gelmekle mutavat oldu. Normalde bu neydi? Müteaddi içindi. Hatırlarsanız. Çok kere müteaddi içindi. Şimdi oldu mutavat kesinlikle yani lazım gibi bir şey oldu artık. Kendine kalıyor olay. Dahraçtül hacere, taşı yuvarladım. Müteaddinin misali bu. Ne oldu? Fetedahrace yuvarlandı ve yuvarlanmayı kabullendi. Ne? Zalikel haceru, şu taş. Taş da yuvarlanmış oldu işte. Tedahrece deyince tedahrece taş yuvarlanmış oldu işte. Yuvarlanmayı kabullenmiş oldu. Evet. Şimdi ikinci nevi iki, iki, iki baptır. Birinci nevisi beş harfli oluyor. İkinci nevi de if'an lele. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı harf. İf'an lele, yef'an lilu, if'inlalen. İhranceme, yahrencimu, ihrincamen. Bu nasıl meydana geldi? Bi ziyadetil hemzeti fi evveli. Evveline bir hemze. Ve nuni beynel ayni ve lam. Bil ula. İlk lam hangisidir? Şu. İlk lam ile ayn arasında bir nun gelmiş. İf'an lele. Bu şekilde altı harf olmuş. Niçin yapıldı bu? Mutavat için. Mutavat kendinde olayın kalması. Harcemtül ibile, develeri toparladım. Bir araya getirdim. Fehranceme zalikel ibilu. Fehranceme toplandı. Toplanmayı kabullendi. Toparlanmış oldu. Ne? Zalikel ibilu, şu develer. Tamamdır. Bundan sonra ikinci babın, ikinci nevin ikinci babı if'alelle. Bu da altı harf. Yef'alillu if'illalen. İkşa'arra yakşa'irru ikşi'raren. Altı harf oldu. Nasıl oldu? Biz ziyade hemze fi evveli. Evveline bir hemze geldi. Burada işte hemze. Sonra ne geldi? Ve harfin ahara beynel cinsi lam fiili fi ahri. Sonra beyne min cinsi lam fiili. Min cinsi lam fiili deyince en sonunda ayrıyetten şu lam gibi bir lam daha geldi. Alelle. Bakın ikşa'arre. Lam şu şura. İkşa'rare. Değil de ikşa'arre okuyoruz. Şeddeleniyor. Yani if'alelle, if'al, if'allele. Şeddelendiği için if'alelle okunuyor. Altı harf. İkşa'arra, yakşa'irru, ikşiraren. Sonda ne var? Bak iki tane ra var.
Bu da ne için? Mübalağa lazım içindir. Çok yani lazımdır. Fiil kendine kalıyor. Mübalağa aşırı demektir. Kaş ara cildur racül. Kaş ara cildur racül. Tüyleri ürperdiği zaman bir insan kaş ara cildur racül. Adamın derisindeki tüyler ürperdi. Bir nebze böyle irkildiği zaman, ürktüğü zaman, korkulu bir şey gördüğü zaman tüyler biraz kıpırdıyor böyle, ürperiyor. Bu sülasiden, e, rubayiden, kaş ara, rubai mücerret, kaş ara. Şimdi bunun üzerine ziyade olacak. İkşarra, ikşarra cildur racül. İkşarra diken diken oldu. Cildur racül, adamın derisindeki tüyler ürperdi böyle, çok felaket tüyleri diken diken oldu. Böylece bunlar asıllar rubaidir bak. Dahrece rubaydi. T geldi. Har harceme harceme ne oldu? İhranceme oldu. Harceme, haraceme. Kaş ara ne oldu? İkşarra oldu. Bunlar aslında rubai mücerrettir. Rubai mücerrettir. Bir harf ziyadesiyle birinci nevi oluyor. İki harf ziyadesiyle ikinci nevi oluyor. Böylece rubainin üzerine ziyade edilenler üç baptır. İnşallah bu şekilde rubai mücerredi tedahrice babını okuduk. Onun üzerine mülhaklar altı tane. Bir de rubai mücerredin üzerine ziyadeli edilenler üç tane. Onları da okumuş olduk. İnşallah son dersimizde tamamlayacağız. Böylece bundan sonra ondan sonra da kitaba geçeceğiz inşallah.